Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, bir tane ee, fake donation oyununu oynayacağız. Ee, bu oyun Please Donate oyunu gibi. Ee, lütfen bağış yap oyunu yani. Ama e, ger ama yani e, gerçek Robux değil de e, böyle gerçek olmayan Robux işte. Fake Robux. Onları böyle istediğin kişiye veriyorsun. Hemen oyuna başlayalım, dur. Dönmüyor şey ya. Ne oldu? Biri bana donate mi yaptı? Vallahi bilmiyorum. Neyse. Gördüğünüz gibi oyundayım. Şuradaki yazıyı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? O ne kadar Robux'unuz olduğunuzu söylüyor. Gerçek değil. Kimseye gerçek Robux vermiyorsunuz. Ben bu adama şunu bir on bin vereyim. E, bu on bin mi? Evet. Gördüğünüz gibi verdim. Ne kadar. Bitti. Oyun. O, oyun böyle bir şey arkadaşlar. Benim benim e, bu videoyu çekmeden önce girdiğim yerde e, öyle bir adamlar Robux veriyordu ki yani. Buradaki adamların her, buradaki herkes e, iyi. <laughs> Ne diyebilirim? Dur, onlar da bana donate yapsın. O yüzden bir yer seçmemiz gerekiyor. Mesela burası. Heh, o benim oldu. Şu kaleme tıklayarak istediğiniz şey yazıyorsunuz. Çok saçma ya. Neyse. İşte bu oyun böyle bir şey. Oynayın. Güzel oyun. Herkes neden burada ya? Nasıl, ne yapıyor? Ha bir de bunlardan e, stand almak istiyorsanız, eğer Please Donate oyununu bilmiyorsanız buraya, buraya gidince standart alabiliyorsunuz. Bu oyunda alamıyorsunuz. Bak zaten canlı kapanmış. Ama dur, zıplayarak gidebilir miyiz? Buraya. Gidemeyiz. Benim bilgisayarım var ama bilgisayardan nasıl çekeceğimi bilmiyorum. O yüzden hala mobil, mobilden çekiyorum. On by e, bilmem ne. Smile Smite ne lan? Vallahi hiçbir fikrim yok. Bak bak. yüz Robux, bin Robux, bir Robux, beş bin, bin, beş yüz, beş bin, beş yüz, beş bin. Bunlar ee, gerçek Robux vermiyorlar. Buna da on bin vereyim. Neden? Neden vermeyeyim yani? Ay benim şeyim azalmış. Yani ne olacaktı, artacak mıydı? Her saniye bir art artıyor bak. Her milisaniye bir artıyor herhalde. Ee, buranın en iyisi bir milyon diyebiliriz ha. Ama olacak bir milyon. Kesin bir milyon yapıyorum. Yok gelme. Gelme. Guest. Guest. Ona da guest. Hi. Where, what is your stand? Senin standin, standin ne? This. Bu. Ona donate yapacak. Bak. Kesin kesin. Hayır. Bana da yap ya. Ne oldu? Aa, on bin Robux verdi. Justin Bao. Ee, bir milyon e, şu şeyden bana düşün. bir milyon şu şeyden e, beş Robux alabiliyorsun. Yay. Hey. Kime hey diyor? He. O adama mı diyor? Vallahi hiçbir fikrim yok. Her şey çok küçük. Şunlar çok büyük ama. Telefon yanıyor mu lan? Benim telefon yanıyor. Zaten böyle. Neyse. Ne oluyor? Can you donate me one hundred k? Bana yüz k e, yüz bin şey yapar mısın? Donate atar mısın? Bağışlar mısın falan. Ne oluyor? Herkes neden burada üç kişi dört kişi? Nasıl donate? Lan yalan yapma lan. O pageant. O pageant. Ulan onun bir milyonu var. Nasıl donate diyor ya?
Please from the case. Aa, bana da. Me too. Anam. Yüz bin verdiler adama. Aa yok, bir milyon vermişler. Ne? <laughs> Bütün şey gitti oğlum. Bak izleyelim bari. Anam anam anam. Sese bak, ses çok boktan. Neyse. O adam. O adam kim o? Vallahi de yaptı. Anam anam Justin Ball. Adam, adam diyor ki Allah'ım ben ne yaptım? <laughs> Ulan kim yapıyor bunları? Ne oluyor ya? Lan. Goethe Smile. Bana da. Come. Come diyor. Come. Lan bana da. Abi, baba. Anam babam ne oluyor? <laughs> Ya kaç? iki üç tane yüz binlik. Öf! Lan bana da. Me too. Me too, bana da, bana da. Bana da. Bana da. Bana da. Bana da. Bana da. Ah! Lan. Ah. Lan ne oluyor? Herkes kimi takip ediyor? Amkum. Amkum ne? I am cool mu? Guest bu herkese şey mi yaptı? Evet.
Anam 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 bin Robux. Bin gift books yani. Ey. Okay. Okay. Sonunda. Ben de istiyor bana bir, bir adama. Aa, anam ne var? Herkes Robux veriyor. Bana da ver bana. Ey. Ey. Ey, me too. Me too. Yeah. Evet, yeah. Me. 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 Ah! Lan. Adam herkese donate atıyor. Ay ay ay. Anam. <laughs> Please. Please yazmak çok istiyorum. Adam onu. Adam nereye gidiyor? Tamam, bu kadar yeter. Hey, please. Please five hundred K. Oha. Where wants to K? Hey yo. Hey yo. Hey yo. Hmm. Niye? İki saattir söylemiyorum burada. Ulan ellerim.
Lan bana beş yüz verdi. Ya. Kim bana donate atıyor lan? Ben de bir adamın yüz K atarım. Ulan kim bana şu ne var adam bana hep Robux atıyor ya. Ben de ne var adamına yüz K yollarım. Ne oldu? Adam bu adam. Bu da Smile tabii ki Robux yolladı. Beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Ah, benim bu, bu gibi uçuyor. Abi, ana. Ha. Justin Bau. yüz bin veriyor herkes. Kim ne var? Ne var kim? Bakayım bakayım. Aa, Opacan What is Smile. Ne var? Guest Pro'ymuş. Ne var? Guest Pro. I can give you sixty-nine. Sana six, sana altmış dokuz veririm. altmış dokuz ee, İngilizce'de kılıç. Me, ben, ben. Lan ilk önce ben dedim. Yok. Ah! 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 Mia! Ah! Ah! Lan ben yüz K'den I got to go. Ben yalan yapıyorum. Ben Guest Pro'ya yüz bin vereceğim. Şu anda yüz bin yok ama. Ee, videoyu da durduramam. Durdurursam zaten durdurulmuyor ki. God Smiles. Please Robux.
Anam anam ya. Öf öf. Aynen sen konuşsun. Bak. Aa, iki tane. İki tane aynı anda mı acaba? Bir tanesi durdu. Ha tamam, burada ilerliyor. Öp öp lan. Aa! <laughs> Aa, ay gerçekten çok güzel. İyi ki of. Vur vur. İkisi de kalalım. Vaa! Gerçekten çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Herkes burada. Ben Guest Pro'ya yüz K vereceğim. I donate noobs. Ulan keşke noob gibi benzeseydim. Bu Robux'lu. Ama o kadar da değil. otuz, otuz beş, e, kırk, kırk bir, kırk bir Robux. Tamam, fazla. Ama bu nasıl kırk bir Robux? Eee yüz bin. Justin Bao. Justin Bao kim? Justin Bao. Justin Bao. Onun profilini görmem gerekiyor. Justin Bao. O bu adam. Ha, adam şeylere veriyordu ya. E, noob'lara. E, başka bir server'e geliyor. Aynı e, oyunun içindeki başka bir yere. Anlatamam ki ben. O nasıl bir isim? Ulan. Bro. Gerçekten anlayamıyorum ya. Düşünsene bunlar he, hep gerçekmiş. Şu anda öyle bir Robux'um olurdu ki. Ya, of, of. Go the smiles. Go the smiles. Go the smiles. Telefonum şu anda yanıyor arkadaşlar. Bu telefonu yanmak, yani ısınmak isteyenlere veririm. Elini ısıtma, ısıtmak isteyenlere veririm.
Yani. Ay. Sesini niye satıyor? Neyse. Gene yüz bin. Ben de vereceğim ha yüz bin. Şu Guest Bacon'a vereceğim. O, o şu anda burada ki. Burada mı ki? Kesin çıktı ya. Onu göremiyorum. Burada. Ne var o? Ne var o? Bak bin kalmış. Adı ne var? Ulan ona vereceğim lan. Bana bana çok fazla donate yaptı. Ben kimseye donate yapmadım. Ya bir adam bana yirmi k versin. Ben de Guest Pro'ya yüz bin vereyim. Guest Pro gene yani bana bana bir sürü verdi. Kaç verdi lan? Aa bin. Slender'ı mı versin? Şu anda herkes kayda alındı. Sadece bir izlenme olacak ama o da ben. Yazık olmuş. Ya. Aa. Kaç lan? Aa. Aa. Anam öldü. Üf, iki yüz bin vermiş. Öf! on bin kaldı. on bin daha. dört milyondan fazla donate atmış. Tamam bana da at ya. dört nokta dokuz milyon. Bot mu? Lan bu botmuş. Ee...
Tamam, neden bakıyor? Quest bilmem nesi yapıyorlar burada. altı bin. Hı. Ya kime vereceğim bilmiyorum. Slender adama mı versem? Yoksa Quest Pro'ya mı? Vallahi çok zor ha. O altı bin veriyor. O bin, bin bin veriyor. Ama gene güzel. Ne kodu lan? Bana da kodu. doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Tamam. dört bin. dört bin kaldı. Bana kimse nuke atmadı. Ben ben bir tane nuke attım, attım bir adama. Bu senin mi? Anam anam tes adam F G H V H. Bakalım bu Slender'ı. Ee, Slender bu. Anam vallahi. iki bin kaldı arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ona mı versem? Ha ha ha. Hı. yüz bin var bende. Kemlendin mi değil mi? Yüz bin verdim lan. Kodu söyle. Kodu üç üç.
R sıfır ee, unuttum mu? Ha. R sıfır bir bir Ha. Yaptım mı? Yaptım herhalde. Lan. Ulan scamlendim. Bir scamlendim diye yazayım. Render adama verdik bu. Böyle bir oyun işte. Scamlendim. Kapatıyorum.